Riyâzu's Sâlihîn 40. Bölüm. Anaya, babaya iyilik etmek ve yakınları gözetmek hakkındadır. Mevzu ile alakalı ayeti kerimeler. Allah'a ibadet edin. Ona hiçbir şeyi eş tutmayın. Anaya, babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yanınızdaki arkadaşa, yolda kalmışa, sağ elinizin malik olduğu kimselere iyilik edin. Nisa suresi 36. ayet. Kendisinin adını öne sürmek suretiyle birbirinize dileklerde bulunduğunuz Allah'tan ve akrabalık bağlarını kırmaktan sakının. Nisa suresi 1. ayet. Onlar ki Allah'ın ulaştırılmasını, idame ve riayet edilmesini emrettiği şeyi ulaştırırlar. Ra'd suresi 21. ayet. Biz insana, ana ve babasına güzellik ve iyilik yapmasını tavsiye ettik. Ankebut suresi 8. ayet. Rabbin, kendinden başkasına kulluk etmeyin, ana ve babaya iyi muamele edin diye hükmetti. Eğer onlardan biri veya ikisi senin nezdinde ihtiyarlığa ererse, onlara öf bile deme, onları azarlama. Onlara çok güzel ve tatlı söz söyle. Onlara acıyarak tevazu kanadını yerlere kadar indir ve "Ya Rab, onlar beni çocukken nasıl terbiye ettilerse, sen de kendilerini öyle esirge de." İsra suresi 23 ve 24. ayetler. Biz insana ana ve babasını tavsiye ettik. Onun anası kendisini zaaf üstüne zaaf ile taşımıştır. Sütten ayrılması da 2 yıl sürmüştür. Bana ve ana babana şükret dedik. Lokman suresi 14. ayet. Konuyla ilgili hadisi şerifler. Ebu Abdurrahman Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'den şöyle demiştir. Ben Nebi sallallahu aleyhi ve selleme hangi amel Allah'a daha sevimlidir diye sordum. Buyurdu ki, vakti içinde kılınan namaz. Sonra hangisidir diye sordum. Anaya babaya iyiliktir buyurdu. Sonra hangisidir diye sordum. Allah yolunda cihattır buyurdu. Buhari ve Müslim rivayet etmişlerdir. 314. Hadisi Şerif. Ebu Hureyre radıyallahu anh'den şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, bir çocuk babasının hakkını ödeyemez. Meğer ki onu köle olarak bulup da kendisini satın alıp azat etmiş ola. Müslim rivayet etmiştir. 315. Hadisi Şerif. Ebu Hureyre radıyallahu anh'den şöyle rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, her kim Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsa misafirine ikramda bulunsun. Kim Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsa akrabalarını görüp gözetsin. Kim Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsa hayır söz söylesin yahut sussun. Buhari ve Müslim rivayet etmişlerdir.
316. Hadisi Şerif. Ebu Hureyre radıyallahu anh'den şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Cenab-ı Hak yaratacağı mahlukatı yaratıp, onlara ait kazayı tamamladığında akrabalık ayağa kalkıp dedi ki, Ya Rab, bu akrabalık münasebetlerini kesmekten sana sığınanların makamıdır. Allah Teala, evet öyledir. Sen, seni görüp gözeteni gözetmemden ve seninle ilgisini kesenden ilgimi kesmeme razı olur musun? Akrabalık, evet olurum dedi. Cenab-ı Hak, bu hüküm sana mahsustur dedi. Sonra Resulullah, dilerseniz şu ayeti okuyunuz. Demek idareyi ve hakimiyeti ele alırsanız hemen yeryüzünde fesat çıkaracak, akrabalık münasebetlerinizi bile parçalayıp keseceksiniz, öyle mi? Onlar öyle kimselerdir ki Allah kendilerini rahmetinden tard etmiş de kulaklarını sağır, gözlerini kör yapmıştır. Muhammed Suresi 22 ve 23. ayetler. Buhari ve Müslim rivayet etmişlerdir. Buhari'nin bir diğer rivayeti şöyle. Allah Teala akrabalığa hitaben, ey akrabalık, seni gözeteni gözeterim, seninle ilgisini kesenden de alakamı keserim buyurdu. 317. Hadisi Şerif. Ebu Hureyre radıyallahu anh'den şöyle demiştir. Bir adam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldi ve Ya Resulallah, hüsnü sahabetime halkın en layık olanı kimdir diye sordu. Resulullah, annendir buyurdu. Sonra kimdir diye sordu. Annendir diye buyurdu. Sonra kimdir diye sordu. Yine annendir buyurdu. Sonra kimdir diye tekrar sordu. Bu kez babandır buyurdu. Buhari ve Müslim rivayet etmişlerdir. Müslim'in bir diğer rivayeti şöyle. Ya Resulallah, hüsnü sahabetime en layık olan kimdir diye soruldu da Resulullah, annen, sonra yine annen, sonra yine annen, sonra babandır. Sonra sırasıyla yakınlarındır buyurdu. 318. Hadisi Şerif. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten şöyle rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, ana babasından birine veya her ikisine ihtiyarlık devrelerinde yetişip de onları hoşnut kılmadığından cennete giremeyen kimsenin burnu sürtülsün, burnu sürtülsün, burnu sürtülsün. Müslim rivayet etmiştir. 319. Hadisi Şerif. Ebu Hureyre radıyallahu anh'den şöyle rivayet edilmiştir.
Bir adam, "Ya Resulallah, yakınlarım var. Ben onlara gidiyorum. Onlar bana gelmiyorlar. Ben onlara iyilik ediyorum, onlar ise bana kötülük yapıyorlar. Ben onlara yumuşak davranıyorum, onlar ise beni tanımıyorlar, saymıyorlar" dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Eğer sen gerçekten dediğin gibi isen, sanki onlara sıcak kül yedirmiş gibisin. Yani onlar senin iyiliklerine karşılık vermemekle büyük günah kazanmışlardır. Sıcak kül yiyenin rahatsız olduğu gibi onlar da bu günahla rahatsız olurlar. Allahu alem." Peygamberimiz devamla, sen bu hareketinde devam ettikçe onlara karşı Allah'ın yardımı seninledir buyurdu. Müslim rivayet etmiştir. 320. Hadisi Şerif. Enes radıyallahu anh'den şöyle rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, her kim rızkının bol, ecelinin gecikmesini, ömrünün uzun olmasını isterse akrabalarını gözetsin. Buhari ve Müslim rivayet etmişlerdir. 321. Hadisi Şerif. Enes radıyallahu anh'den şöyle demiştir. Ebu Talha radıyallahu anh, Medine'de hurmalık malı olan Ensar'ın en zengini idi. Müşarün ileyhin mallarından en çok sevdiği de Beyreha denilen hurmalığı idi. Burası Mescid-i Nebevi'nin karşısındaydı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buraya girer ve buradaki güzel sudan içerdi. Enes der ki, siz sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcayıncaya kadar asla iyiliğe ermiş olmazsınız. Mealindeki ayeti kerime nazil olunca Ebu Talha peygambere geldi ve "Ya Resulallah, Allah Teala siz sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcayıncaya kadar asla iyiliğe ermiş olmazsınız buyuruyor. Benim en sevdiğim malım Beyreha'dır. Orası artık Allah için sadakadır. Allah katında onun hayrını ve ecrini umarım. Ya Resulallah, orasını Allah Teala'nın sana gösterdiği yönde sarf et dedi. Bunun üzerine Resulullah, ne iyi, Beyreha kazanç getiren bir mal, Beyreha kazanç sağlayan bir servet. Senin ne demek istediğini anladım. Ben onu yakın akrabalarına vermeni muvafık görüyorum buyurdu. Ebu Talha, öyleyse ben de öyle yaparım dedi ve Beyreha'yı yakın akrabası ve amca oğulları arasında taksim etti. Buhari ve Müslim rivayet etmişlerdir. 322. Hadisi Şerif. Abdullah bin Amr bin el-As radıyallahu anhüma'dan şöyle demiştir. Bir adam Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve "Ya Resulallah, Allah'tan ecrini umarak hicret ve cihat etmek üzere sana biat ediyorum" dedi. Resulullah sordu. Ebeveyninden sağ olan var mı? Evet, ikisi de sağ dedi. Resulullah, sen Allah'tan ecir mi istiyorsun buyurdu. Evet dedi. Öyleyse ana babanın yanına dön, onlarla iyi geçin buyurdu. Buhari ve Müslim rivayet etmişlerdir.
Bu metin Müslim'indir. Buhari ve Müslim'in bir başka rivayetleri şöyledir. Bir adam Resul-i Ekrem aleyhisselamın huzuruna gelerek cihat için izin istedi. Resulallah, anan baban sağ mı dedi. O da, evet dedi. Resulallah, o halde onlara hizmet yolunda nefsinle cihat et buyurdu. 323. Hadis-i Şerif. Abdullah bin Amr bin el-As radıyallahu anhüma'dan şöyle rivayet edilmiştir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, kendisine yapılan iyiliğe karşılık bilmukabele iyilik yapan kişi tam anlamıyla yakınlarına iyilik yapmış değildir. Lakin gerçekten akrabayı gözeten, kendisinden akrabalık ihsanı kesildiği halde yakınlarına ihsanda bulunan kimsedir. Buhari rivayet etmiştir. 324. Hadis-i Şerif. Ayşe radıyallahu anhadan şöyle rivayet edilmiştir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Rahim ki karın yakınlığı nesep yakınlığıdır, arşa tutunmuş şöyle söyleyip durmaktadır. Her kim bana bağlı bulunur, sılah-ı rahim ederse Allah da onu gözetsin. Her kim benimle olan bağını koparırsa Allah da ondan rahmetini kessin. Buhari ve Müslim rivayet etmişlerdir. 325. Hadis-i Şerif. Müminlerin validesi Haris kızı Meymune radıyallahu anhadan şöyle rivayet edilmiştir. Müşarün ileyha bir cariyesini azat etmiş fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den müsaade istememiş. Resulullah'ın Meymune'ye gelmesi mutad olan onun nöbet günü gelince Meymune, ya Resulallah, fark ettin mi? Ben cariyemi azat ettim dedi. Resulallah, sahi azat ettin mi diye sordu. Evet dedi. Eğer sen onu dayılarına hediye etseydin ecrin daha büyük olurdu buyurdu. Buhari ve Müslim rivayet etmişlerdir. 326. Hadisi Şerif. Esma binti Ebu Bekir Es-Sıddık radıyallahu anhüma'dan şöyle demiştir. Müşrike olan annem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Mekke'den kalkıp Medine'ye bana gelmişti. Ben Resulullah'a vardım, danıştım. Dedim ki, Ya Resulallah, annem yanıma gelmiş benden bir şeyler istiyor. İhsanda bulunayım mı? Resulullah, evet annene ihsanda bulun buyurdu. Buhari ve Müslim rivayet etmişlerdir. 327. Hadisi Şerif. Abdullah bin Mesud'un hanımı Zeynep Es-Sakafiye radıyallahu anhüma'dan şöyle demiştir. Bir keresinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ey kadınlar cemaati, süslendiğiniz şeylerden de olsa sadaka verin buyurmuştu. Zeynep der ki, ben hemen kocam İbni Mesud'un yanına vardım ve sen malı az olan bir kimsesin. Resulullah da bize sadaka vermemizi emir buyurdu. Git ona sor. Eğer sana sarf ettiklerim zekatıma sayılıyor, Benden bu vecibeyi düşürüyorsa ne âlâ, düşürmüyorsa başkalarına vereyim dedim. Abdullah, sen git sor dedi. Ben de gittim. Baktım Resulullah'ın kapısı önünde Ensardan bir kadın. Onun maksadı da benimkinin aynısı imiş. Resulullah'a Allah tarafından bir heybet ilka olunmuştu. Onun heybetinden çekinerek içeri giremedik. Bilal yanımıza çıka geldi. Ona, Resulullah'a git. Git de kapıda iki kadın var. Kocalarına ve himayelerinde bulunan yetimlerine verdikleri hesaplarına sadaka yerine geçer mi diye soruyorlar de. Fakat bizim kim olduğumuzu söyleme dedik. Bilal Resulullah'ın yanına gitti. Ondan meseleyi sordu. Resulullah, kim onlar? Bilal, Ensardan bir kadın, bir de Zeynep dedi. Resulullah, Zeyneplerin hangisi? Bilal, Abdullah'ın hanımı. Bunun üzerine Resulullah, onlar için iki sevap vardır. Biri akrabalarına vermelerinin sevabı, öbürü de sadaka sevabı buyurdu. Buhari ve Müslim rivayet etmişlerdir. 328. Hadisi Şerif. Ebu Süfyan, Sahr bin Harp radıyallahu anh'den. Müşarün ileyhin, Hırakıl kıssasını naklettiği uzunca hadisinin bir yerinde şöyle dediği rivayet edilmiştir. Hırakıl Ebu Süfyan'a, Resulullah'ı kastederek, peki o size neyi emrediyor diye sorar. Ebu Süfyan der ki, ben şu cevabı verdim. O, Allah'a ibadet edin. Ona hiçbir şeyi eş tanımayın. Atalarınızın söylediklerini bırakın diyor ve bize namaz kılmamızı, sadaka vermemizi, iffetli olmamızı, akrabaları gözetmemizi emrediyor. Buhari ve Müslim rivayet etmişlerdir. 329. Hadis-i Şerif. Ebu Zer radıyallahu anh'den şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, siz yakında Kirat diye anılan bir paranın tedavül ettiği bir yer fethedeceksiniz. Bir başka rivayet şöyle. Siz yakında Mısır'ı fethedeceksiniz. Orası Kirat diye adlandırılan bir paranın tedavül ettiği bir yerdir. Mısır halkına hayrı tavsiye edin. Zira onların bizde hakları ve bizimle hısımlıkları vardır. Bir diğer rivayet şöyle. Mısır'ı fethettiğiniz vakit ahalisine iyi davranın. Çünkü onların bizde hakları ve bizimle hısımlıkları vardır. İzah. Alimler demiş ki, Mısırlıların akrabalığı İsmail peygamberin validesi Hacer'in Mısır halkından olmasından, hısımlıkları ise peygamberimizin oğlu İbrahim'in annesi Mariye'nin Mısırlı olmasındandır.
330. Hadisi Şerif. Ebu Hureyre radıyallahu anh'den şöyle demiştir. Sen ilkin en yakın hısımlarını inzar et. Ayeti kerimesi inince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kureyş kabilesini çağırdı. Onlar da toplandılar. Peygamber umumi ve hususi olarak, yani bütün Kureyş kabilesine ve bu kabileden bazı boylara isimleriyle hitap ederek buyurdu ki: Ka'b bin Lüey oğulları, kendinizi ateşten kurtarın. Ey Mürre bin Ka'b oğulları, kendinizi ateşten kurtarın. Ey Abdişems oğulları, kendinizi ateşten kurtarın. Ey Abdi Menaf oğulları, kendinizi ateşten kurtarın. Ey Haşim oğulları, kendinizi ateşten kurtarın. Ey Abdülmuttalip oğulları, kendinizi ateşten kurtarın. Ey kızım Fatıma, sen de canını ateşten kurtar. Çünkü ben Allah'ın azabından hiçbir şeyi sizden gidermeye muktedir değilim. Şu kadar ki sizin ile aramda bir hısımlık var. Ben de ona riayet edeceğim. Müslim rivayet etmiştir. 331. Hadisi Şerif. Ebu Abdullah Amr bin el-As radıyallahu anhüma'dan şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem açıktan açığa şöyle buyuruyorken işittim. Filancanın Müslüman olmayan yakınları benim dostlarım değildir. Benim yegane dostum Allah ve müminlerin salih olanlarıdır. Lakin onlarla karın yakınlığım vardır. Bu yakınlık sebebiyle sılah-ı rahimde bulunurum. Buhari ve Müslim rivayet etmişlerdir. Metin Buhari'nindir. 332. Hadisi Şerif. Ebu Eyyub Halid bin Zeyd el-Ensari radıyallahu anh'den şöyle rivayet edilmiştir. Adamın biri, Ya Resulallah, bana beni cennete koyacak bir ameli haber verseniz dedi. Resulullah, Allah'a ibadet edersin, ona hiçbir şeyi eş tanımazsın. Namazı kılar, zekatını verirsin ve sıla-i rahimde bulunursun buyurdu. Buhari ve Müslim rivayet etmişlerdir. 333. Hadisi Şerif. Selman bin Amir radıyallahu anh'den şöyle rivayet edilmiştir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, biriniz iftar edeceği vakit hurma ile iftar etsin. Çünkü o berekettir. Hurma bulamazsa su ile açsın. Zira su temizdir. Resulullah sözlerine devamla, yoksula sadaka vermek bir sadaka, hısma verilen bir sadaka ise iki sadaka yerine geçmektedir. Bunlardan biri sadakanın sevabıdır, öbürü de akrabaları gözetme ecridir. Hadis hasendir kaydıyla Tirmizi rivayet etmiştir. 334. Hadisi Şerif. İbni Ömer radıyallahu anhuma'dan şöyle demiştir.
Nikahım altında bir kadın vardı. Kendisini seviyordum. Babam Ömer ise ondan hoşlanmıyordu. Bana onu boşa dedi. Ben de boşamaktan çekindim. Bunun üzerine Ömer, Nebi aleyhisselama vardı. Durumu anlattı. Resulullah bana o kadını boşa dedi. Ebu Davud ve Tirmizi rivayet etmişlerdir. Tirmizi hadis hasendir, sahihtir demiştir. 335. Hadisi Şerif. Ebu Derda radıyallahu anh'den şöyle rivayet edilmiştir. Bir adam bana geldi ve benim bir karım var. Annem onu boşamamı emrediyor. Ne yapayım dedi. Müşarün ile şu cevabı verdi. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işittim. Buyurdu ki, anne babaya hürmet cennet kapılarının tam ortasıdır. Artık sen bilirsin. İstersen o kapıyı bırak da kadını yanında tut. İstersen o kapıyı koru da kadını boşa. Tirmizi hadisi sahih kaydıyla rivayet etmiştir. 336. Hadisi Şerif. Bera bin Azib radıyallahu anhuma'dan şöyle rivayet edilmiştir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, teyze anne yerindedir. Tirmizi hadisi sahih kaydıyla rivayet etmiştir. Bu mevzuda sahih kitaplarda pek çok meşhur hadisi şerifler vardır. Bir kısmı önceki bölümlerde geçti. Bu hadislerden biri de Amr bin Abese radıyallahu anh'den rivayet olunan ve tamamını ileride Reca bölümünde zikredeceğimiz uzunca hadisin şu fıkrasıdır. Amr bin Abese diyor ki, nübüvvetin ilk evrelerinde Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin yanına girdim ve sen nesin, vasfın nedir diye sordum. Ben peygamberim buyurdu. Peygamber ne demek dedim. Beni Allah gönderdi dedi. Ben hangi şeyle gönderdi diye sordum. Beni akrabaları görüp gözetmek, putları kırmak, Allah'ın birlenmesi ve ona hiçbir şeyin eş tanınmaması ile gönderdi cevabını verdi.